CxO Webinar serimizin 32. yayınıyla beraberiz. Ben Şule Koç. İkaros& Partners İnsan Kaynakları ve Eğitim Danışmanlığı şirketinde BT İş Alım Danışmanı olarak görev yapmaktayım. 32. yayınımızda yine çok kıymetli Reckitt Hijyen Pazarlama Direktörü Tarık Bey ile birlikteyiz. Tarık Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Sizi bir yakından tanıyabilir miyiz biraz Tarık Bey?
Tabii Tarık Bayar ben. Yaklaşık 16-17 yıldır uluslararası şirketlerde pazarlama alanında çalıştım. Uzmanlığım bu yönde. Bu şirketlere baktığımızda L'Oreal öncelikle 2,5-3 yıl kadar kariyerimin ilk başında, sonrasında Unilever yaklaşık 9 yıl kadar, sonrasında bir 1,5-2 senelik bir Philip Morris geçmişim var. Şimdi 3 yıldır da Reckitt'in yönetim kurulunda pazarlama direktörlüğünü yürütüyorum. İşletme okudum Koç Üniversitesi'nde. Sonra bir Boğaziçi Üniversitesi'nde bir ekonomi yüksek lisansı yapma şansım oldu. Dolayısıyla hep gene iş dünyasının içinde ve marka dünyasının içinde oldum diyebilirim kısaca. Bir kızım var 2,5 yaşında, Damla isminde.
Allah bağışlasın. <laughs>
Evet, bugünkü konumuzda da önemli bir rol oynayacak zaten kendisi.
Evet, kesinlikle. Tekrardan hoş geldiniz Tarık Bey.
Hoş bulduk.
Sizin kariyer geçmişinize baktığımızda çalıştığınız yerlerin hep kurumsal ve kendi alanlarının lider firmaları olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da Reckitt şirketinde hijyen pazarlama direktörü görevini yürütüyorsunuz. Kariyer yolculuğunuzu değerlendirecek olursanız neler söylemek istersiniz?
Valla ben söyleyeyim, kariyerimde hep aslında pazarlama alanında markalarla çalıştım. Hep mutlu ki hep büyük markalarda çalıştım. Bu çok önemli. Büyük markalarda çalışmak, yani diğer küçükleri sanki kötü, iyi diye değil ama büyük markalarda çalışmanın etkisi nüfusunuz veya etki alanınız çok büyük oluyor. Bugün Finish markası iki evden birinde olan bir marka. Dolayısıyla böyle bir markada çalıştığınız zaman yaptığınız her işin de erişimi büyük oluyor. Markaların gücüne çok inanıyorum. Markaların gücüne inandığım için de onların felsefelerinin, onların mesajlarının topluma, çevreye faydalı olması gerektiğini düşünüyorum. Ve geçtiğimiz 7-8 seneyi de hem içerik pazarlaması anlamında hem de anlam pazarlaması, anlamlı markalar yaratmak anlamında değerlendirdiğimi düşünüyorum. Son dönemde de zaten görmüşsünüzdür. Kariyerimizin belki de en güzel zamanlarında Finish'in su kampanyasını götürüyoruz, yönetiyoruz.
Evet.
Kariyerimiz bu şekilde ilerledi diyebilirim.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. 2020 yılının en etkili kampanyalarından biri olan Yarının Suyu projesini hayata geçirdiniz. Şimdi ondan konuşmak gerekirse bu projeyle ilgili birçok ödüle de layık görüldünüz. Bu büyük ses getiren kampanyanızın detaylarınızı aslında sizden dinlemek isteriz biz Tarık Bey.
Çok teşekkürler. Yani bu arada güzel de bir zamana denk geldik. Bugün Cannes Yaratıcılık Festivali var biliyorsunuz.
Evet.
Finish'te Su Endeksi ile beraber Cannes Yaratıcılık Festivali'nden bir ödülle döndü.
Hı hı.
Bir bronz aslanı oldu. Marka aktivasyonu ve tecrübesi kategorisinde. Çok büyük bir mutluluk getirdi bize ve ekibimize.
Başarılar diliyorum.
Onun yanı sıra da 5 tane de kısa liste yaptı. Bu da yaklaşık 40 bin başvurunun arasından Türkiye'ye güzel bir hediye oldu diye düşünüyoruz. Tabii su işi bizim hayatımızın merkezinde Finish'le beraber. Çünkü Türkiye'de biz 30 yıldır bulaşık makinesi penetrasyonu artsın diye uğraşıyoruz. Şu an 10 evden 9'unda bulaşık makinesi var. Dünyada 10 evden 2'sinde var. Ve bulaşık makinesi hem zaman hem enerji hem de su tasarrufu açısından çok önemli. Su tasarrufu açısından önemli dedim. Nedir su tasarrufu açısından önemi? Bir makine bulaşığı elde yıkadığınızda yaklaşık 100 litre. Makinede yıkadığınızda ise 9 litre. Yani Türkiye'deki 23 milyon haneyi hesaba kattığınız zaman bir orta ölçekli bir barajı dolduracak kadar suyu aslında sadece bulaşık gibi basit bir konuda bulaşık makinesini koyarak ve orada yıkayarak kurtarabiliyorsunuz.
Evet.
Tabii diyeceksiniz ki 100 evden 90'ında varsa ve insanlar da makinede yıkıyorsa bulaşıklarını siz hala hangi suyu kurtarıyorsunuz? Biz de tabii tüketicilerimizi aldık ve sorduk. Dedik ki bulaşıklarınızı nerede yıkıyorsunuz? Makinede. O zaman bize lütfen yıkar mısınız dedik ve bağımsız kuruluşlarla beraber mutfağımızı dizayn ettik ve önlerine lütfen bulaşıkları yıkayın diye koyduk. Bir de gördük ki herkes bulaşıklarını makineye tertemiz koyuyor. Önce sudan geçiriyor, pırıl pırıl yapıyor.
Evet.
Makine onun için yapılmış, deterjan onun için yapılmış ama kimsenin tabii böyle bir şeyi yok.
Tabii tabii.
Kimsenin böyle bir makineye güveni <laughs> veya deterjana güveni yok. Bu yüzden de her yıkamada 57 litre su. Bir yılda baktığınız zaman da milyonlarca ton, bir gölü 10 kere dolduracak bir su israf oluyor. Biz dedik ki Finish olarak bulaşıklarınızı sudan geçirmeyin. Biz en iyi ürünümüzü vereceğimize, sonunda da bulaşıklarınızın tertemiz olacağını garanti ediyoruz diye bir kampanya başlattık ama kampanya çok doğurgan oldu. Sevgili Taner Ölmez, sevgili Müge Anlı, Türkiye'nin kuruyan göllerini gösterdi. Kuyucuk Gölü'nü kurtarma kampanyası başlattık. <clears throat> Kuzey Doğa Derneği, ardından Devlet Su İşleri, Kars Valiliği hep beraber. National Geographic partnerimiz oldu. 25 litre belgeseli, ondan sonra şimdi bir su hikayesi belgeseli. Bunun gibi çok güzel işlere imza attık. En sonunda su endeksi, şu anda işte Cannes'da kazanan işimiz. Türkiye'nin su durumu iyi bir durumda değil. Bakın endeks çok güzel yerlerdeydi. 95-100'lerdeydi. Şimdi 80'lere, 85'lere düştü. Doları, altını, euroyu takip ediyorsunuz. Niye bunu takip etmiyorsunuz diyerek halkımızın beğenisine sunduk. Su projesi dediğim gibi Türkiye'nin en çok konuşulan konularından biri oldu. Çünkü samimiydi. Çünkü su Türkiye'nin gerçekten bir problemi. Biz de bir Türkiye'nin önemli ev bakım markalarından biri olarak bu konuda tasarruf etmeye, halkı bilinçlendirmeye ve davranış değişikliğine gitmeye çalıştık diyeyim.
Zaten bugün burada konuşabilmemizin de en güzel yanı bunun başarılı olmuş olması.
Evet, kesinlikle. Özellikle son zamanlarda pandemiyle beraber evde kalmaların artışıyla su israfı çok daha fazla olmuştur. Ama sanki makineye girmeden önce o bulaşıkları yıkamamak, hani makine temizlemeyecekmiş gibi ama Finish bu konuda gerçekten çok profesyonel, ben de beğeniyorum diyebilirim. National Geographic işbirliğine gelecek olursa sizin de bahsettiğiniz gibi bu işbirliğinde oluşturduğu ve birçok ünlünün yer aldığı bir 25 litre belgesel isimli projesi yakın zamanda büyük bir yankı uyandırdı. Bu projenin detaylarını aslında biraz daha konuşmak isteriz sizinle.
Tabii çok biz bu projede aynı zamanda önemli bir partnerimiz dediğiniz gibi National Geographic'le çalıştık. Amacımız Türkiye'nin su problemini inandırıcılığı olan, yıllardır bu konuda uzmanlaşmış bir partnerle hayata geçirmekti. Ajansımız Circus'la beraber gittik Fox'un, yani şu anki adıyla Disney'in kapısını çaldık. Bütün grubun ana şirketi olan. Ve dedik ki ünlüleri de kullanarak, National Geographic'in tecrübesini kullanarak nasıl su sorununa dikkat çekeriz? Tıpkı Cape Town'da 3 sene olduğu gibi Türkiye'de su bitse ne olur diye bir konuyu resmettik. Güzel tarafı 25 litrenin bence alameti farikası dokudrama olmasıydı. Hem dokümanti kısmı var, documentary kısmı var, hem drama kısmı var. Çok da güzel, dediğim gibi 25 milyon üzerine izlenme aldık. Çok da güzel tepkiler aldık ve halkın bilincini, özellikle çocukların, gençlerin bilincini uyandırmada, onları bilinçlendirmede çok önemli bir aktivite oldu.
Evet.
Ve ben özellikle anlam pazarlaması yapılan durumlarda mutlaka ve mutlaka bunun böyle konunun uzmanı partnerlerle ve içeriklerle beraber evlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. TSKB ile Finish Su Endeksini hayata geçirdiniz bir de, değil mi? Detaylı, bunu da detaylarını biraz dinlesek çok güzel olur aslında. Bu sorunun devamı olarak da su kaynaklarımızı korumak için neler yapabiliriz aslında sormak isterim size.
Tabii. Çok güzel bir soru. Neler yaptığımıza gelmeden önce Türk Sanayi Kalkınma Bankası'na da teşekkür ederek başlayayım. Gerçekten onların uzmanlığında. Türkiye'de var olan suyumuz ne? Biz ne kadar su kullanıyoruz? Bunu birbirine böldüğümüzde Türkiye'nin su endeksi çıkıyor. Eğer endeks 130'lardaysa suyumuz var, 70'lerdeyse suyumuz yok.
Evet.
Kuraklık var. Şu an 85'lerde. 10-15 yıl önce 90-95'lerdeydi. Dolayısıyla gittikçe azalmaya devam ediyor.
Evet.
Sanayi Kalkınma Bankası'nın uzmanları bunu sağ olsunlar. Bu dataları devletten, belediyelerden toplayarak her hafta güncelliyor. Biz de bunu yaratıcı bir şekilde ajansımızla bir araya geldik ve dedik ki petrole bakıyoruz, dolara bakıyoruz, altına bakıyoruz. Her gün bunların ne olup ne bittiğini inceliyoruz. Peki en kıymetli olan şey, su yoksa hijyen yok, hijyen yoksa hayat yok. Pandemide gördük. En kıymetli olan şey niye bakmıyoruz dedik ve endeksi buraya koyduk. Bir anda büyük bir tepki ve şey getirdi, ilgi getirdi. Aynı zamanda İstanbul borsasını su endeksiyle beraber açtık.
Ve tabii bu da çok güzel bir ses getirdi. Şimdi su endeksini tabii düştüğünü gören tüketicilerimize dedik ki bakın bir şey yapabilirsiniz. Hane içinde bir şeyler yapmak mümkün. Öncelikle bulaşıklardan başlayın. Lütfen bulaşıkları sudan geçirmeyin. Biz Finish olarak size bu konuda söz veriyoruz. Duş, yani Türkiye'de ortalama duş süresi 12 dakika. 5 dakikaya düşürün lütfen. İnanılmaz bir su tasarrufu var. Sifonu gereksizse çekmeyin. Ve böyle çöp atmak için, çöp kullanmak için normal sifon kullanmayın. Ondan sonra çamaşırlarda ön yıkama yapmayın. Yani arabanızı, balkonunuzu, evinizin önünü suyla böyle hortumu tutup da suyla yıkamayın. Bütün bunlarda bu tasarrufu yaparsanız milyonlarca ton su tasarruf edersiniz dedik.
Evet.
Ve tabii bunun da etkisini gördük çok güzel bir şekilde. Etkisi de şu, yaklaşık 16 bin tüketici üzerinde yaptığımız bir araştırmada onların su faturalarını bizle paylaşmasını istedik. Gördük ki Finish kampanyasını gören ve tasarruf ediyorum diyen tüketicilerimizin su tüketimi hiç yapmıyorum diyenlere göre 3 ton daha az. Bu tabii müthiş bir rakam.
Evet.
Türkiye genelinde bunu düşündüğünüz zaman. Bu da anlam pazarlaması konusunda en önemli ve en güzel kazançlardan biri oldu bizim için.
Evet. Bu az önce de pandemiden bahsettiğimiz gibi bu tüm dünya etkisini alan Covid-19 sürecinde hemen hemen her sektör de etkisi altına aldı diyebiliriz aslında. Peki pandemide hijyenin her şeyden önemli olduğunu fark ettiğimiz bu süreçte de şirket olarak bu döneme özel ne gibi stratejiler geliştirdiniz? Bunun detaylarını öğrenebilir miyiz peki?
Tabii biz pandemide ara veremedik. Tahmin ediyorsundur. Ara veremezdik.
Evet.
Çünkü hijyen şirketiyiz. Herkesin hijyene ihtiyacı var. Öncelikle üretime devam ettik. Ve hijyen için daha güçlü ve etkili, tüketicinin hayatını kolaylaştıracak ürünler getirdik. Lysol gibi dünyanın bir numaralı dezenfektanını Türkiye'de lanse ettik. Ama dediğiniz gibi su tüketimi çok arttı. Yine ajansımız Circus'la beraber gittik. Su tasarruf bilincini anlatmak için EBA TV ile birlikte ortak Taner Ölmez'le bir su programı yaptık. Yaklaşık böyle 3'er dakikalık kesitlerle özellikle çocukları eğittiğimiz bir program yaptık. Aynı zamanda su endeksini lanse ettik ki su tasarrufu ile ilgili bilinci arttıralım. Çünkü İstanbul'un içindeki su tüketimi %30 artmıştı. Barajların seviyesi en düşük seviyelere düşmüştü hatırlarsanız.
Evet.
Dolayısıyla biz pandemi bizim için çok hareketli geçti. Bu sorumluluğun bilincinde olabildiğince hem halkı bilinçlendirmek hem de aynı zamanda onları rahatlatmak için üretimde kalarak, inovasyonlarla, yeniliklerle onları besleyerek, destekleyerek geçirdik diyebilirim.
Evet. Peki gelecek hedeflerinizde neler var Tarık Bey?
Valla su davası, hijyen davası bizim için bitmeyecek bir dava. Biz bunu bir yıllık, 2 yıllık bir sosyal sorumluluk projesi olarak görmüyoruz. Bu bir, hep söylediğim kurumsal sosyal sorumluluk projesi değil. Bu markanın artık DNA'sı Finish değiştirdik. Lysol da aynı şekilde hijyen konusunda sektöre yön vermeye devam edecek.
Yine su ajandamızın başında var. Cinsiyet eşitliği kesinlikle ajandamızın başında var. Hijyen ajandamızın başında var. Bunları yakın dönemde bolca göreceksiniz diyebilirim.
Evet, inşallah. Peki kariyer tarafına gelecek olursak Tarık Bey, pazarlama alanında kariyer yapmak isteyenlere ne gibi önerileriniz olur?
Ben onda net konuşmayı çok seviyorum. Çok basit. En önemlisi tabii ki ve tabii ki meraklı olacaklar. Merak yoksa, yani her akşam 10 dakika reklam kuşağı var. O reklamları izlemiyorsa, pazarlama dergilerini okumuyorsa, dünyada pazarlama alanında ne oluyor bilmiyorsa, şu an Cannes Yaratıcılık Haftası, Cannes'la ilgili kim neyi kazanmış, nasıl kazanmış, nasıl pazarlama yapıyor, bu merakı yoksa işi çok zor. Öncelikle merak olacak ve insan içine de merak koymak çok zordur. O yüzden meraklı olmak bence bir pazarlamacının en önemli DNA'sındaki özellik olmalı. İkincisi çok çalışmak. Özellikle son dönemde benim gördüğüm, maalesef bunu sevgili İzzet Çapa da çok güzel açıkladı. Kimse Acun Ilıcalı olmak istemiyor. Herkes onun boşandığı eşi olmak istiyor diye. Maalesef durum bu. Herkes çok hızlı bir şekilde, özellikle gençler köşeye hızlı dönmek istiyor. Derinlik yoksa arkadaşlar başarı mümkün değil. Özellikle pazarlama alanında. Çünkü köpük pazarlaması, artık slogan pazarlaması bitti. Tüketiciler derinlik istiyor, anlam istiyor.
Evet.
Üçüncüsü de tabii söyleyeceğim cesaret. İşi bildikten sonra, anladıktan sonra yeniyi denemekten, kendilerini, alanlarını zorlamaktan çekinmemeliler. Ve bu cesareti de ortaya koymalılar diye düşünüyorum. Yani özetle merak, çok çalışmak, derinlik ve cesaret.
Evet, kesinlikle teşekkür ediyorum. Son olarak peki sizi izleyenlere vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Valla biz her zaman şunu söylüyoruz. Su davası bizim davamız değil. Sizin aracılığınızla bugün pek çok arkadaşımıza anlatma fırsatımız oldu bunu. Yarının Suyu Hareketi Instagram'da, lütfen web sitesinde bakın, takip edin, destek olun, anlatın, su projelerinizi getirin. Bu Türkiye'nin suyu projesi Finish'in veya Reckitt şirketinin tek başına götüremeyeceği kadar büyük bir proje. Biz destek arıyoruz. Tüm markalar gelsin, bizle beraber hareket etsin. Herkes gelsin istiyoruz.
Evet.
Dediğim gibi bu bizim yegane mesajımız. Ve tabii ki ikinci ajandamızda cinsiyet eşitliği. Bu konuda da herkesin dikkatli olmasını istiyoruz. Bizim reklamlarımızda hiçbir zaman bir kadını tek başına bulaşık yıkarken, çamaşır yıkarken veya evi temizlerken görmeyeceksiniz. Her zaman kadın ve erkek eşit bu konuda. Hiçbir reklamımızda biz erkek sesini sadece kullanmayız. Her zaman kadın sesinden de destek alırız. Ve bir şekilde yönetmenlerimizde de, kastımızda da her tarafta bu eşitliği korumaya çalışıyoruz. Bizim gene sizlerden, yönetici adaylarından, yöneticilerden beklentimiz de bu ajandaya destek olmanız.
Evet, kesinlikle geleceği biraz daha aslında temiz bırakmalıyız diyebiliriz.
Aynen.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim Tarık Bey. Benim sorularım burada son buluyor diyebilirim.
Çok sağ olun.
Yayınımız da burada son buluyor. Duyurularımız için sosyal medya kanallarımızı takipte kalabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.